Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böceğin talimatıyla inşaatına başlanan 21 milyon 500 bin lira yatırım bedelli Sokak Hayvanları Bakım Evi projesi can dostlara sıcak yuva hizmeti verecek. 42 bin metrekarelik alan üzerinde yükselen proje geniş barınakları ve yaşam alanları, yerden ısıtmalı ve modern soğutma sistemlerine sahip olacak. İnşaatı hızla devam eden projede betonarme binalar %80 seviyesine ulaştı. Çalışmaların yoğun bir şekilde devam ettiği Sokak Hayvanları Bakım Evi projesinde güvenlik binası, karantina binası, personel binası ve ön kayıt acil binasının duvar imalatları tamamlanarak sıvası yapıldı. Klinik binasının birinci kat tabliyesi dökülerek üst katın çalışmalarına başlandı. Ayrıca mama deposunun duvarları örülerek sıva aşamasına gelindi. Kafes bölümlerinin temel kazıları başladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Bakım Evi projesinde birbirinden bağımsız kedi ve köpek barınakları, yavrulu anne bölümleri, klinik bölümü, operasyon öncesi kafesler, köpek oyun parkı, açık etkinlik alanı, karantina bölümü, idari binalar, ameliyathaneler, ameliyat sonrası bakım bölümleri, rezerv alanı, yem ve mama deposu gibi bölümler yer alıyor.